Günümüzün değişen şartlarında rekabet ve sorumluluk bilincinin de gelişmesiyle beraber mesleki sorumluluk sigortaları çeşitli meslek grupları için mesleki faaliyetlerinin önemli bir parçası haline gelmiştir. Dünyada gün geçtikçe yaygınlaşan ve değerli hale gelen bir poliçe halini almıştır. Mesleki sorumluluk sigortası başta Amerika Birleşik Devletleri olmak üzere Avrupa Birliği ülkelerinde avukatların davalara girebilmesi için zorunlu hale getirilmiştir. Ülkemizde de bu doktorlarda uygulanan zorunlu mesleki sorumluluk sigortası örneğinde olduğu gibidir. Avukatlar için mesleki sorumluluk sigortası bu sigortaya sahip avukatlara görevlerini güven içinde yerine getirme olanağı vermesinin yanı sıra müvekkiller tarafından da mesleki sorumluluk sigortası olan avukatların tercih edilmelerini sağlayacak bir prestij sembolü haline gelmiştir.